Selam ay arkadaşlar benim. Tüp bitiverdi kabak pişirirken. Şimdi zaten burada bir sürü var. Şurada da alacağım tohumum vardı. Bu dursun. Burada eski tüpüm var ama bakalım çıkarıp da takabilecek miyim? İnşallah takarım. Bak bunu. Bu tüpleri görünce herif delirecek ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Onun azık işi, yemek işi olmasa ben o kadar tüp kullanmam. Yavaş yavaş yaparım. Sobada yaparım. Ama mecburen erken kalkıyorum. Kahvaltıydı, yemeğiydi derken tüp bitiyor. Şimdi bir diğer takacağım şuraya. Götürüp gene yemek yapacağım. Ama bu iş tamam. Bunları hiç yerine koyduğum yok. Onları koysam bu tüpler değiştirilmez. Şuraya getireceğin yolun ağzına hazırlayacağım. Orada götürsün, değiştirsin gelsin. Şurada dursun yolun üstünde. İki tane tüp nereden baksan 3000 liraya, 3000 liraya bile zor değiştir de bakalım. Bildiğim yok fiyatlarını ezbere.